Ülkemizin en turistik şehirlerinden biri olan ve Atatürk'ün, Antalya dünyanın en güzel yeridir, diye söylediği bu harikalar diyarı şehirde, gezilmeye ve görülmeye değer çok yerler vardır.
Antalya içerisinde gezilecek görülecek yerler neresidir diye soranların, gezi tur listesinin en başına yazdıkları Antalya Akvaryum hakkında yapılan yorumlar çok iyi düzeydedir.
Tripadvisor, YouTube, Facebook, Twitter, Google gibi sosyal medya ortamlarında yapılan yorumların neredeyse tamamına yakın olumlu görüşlerdir. Bu yorumlardan anlıyoruz ki, Antalya Akvaryumu ziyaret eden ziyaretçilerin neredeyse tamamı, bu güzel mekanı gezip görmekten çok mutlu olmuşlardır.
Siz de akvaryumu ziyaret ettiyseniz, tesis hakkında her türlü olumlu ve olumsuz görüşlerinizi video altında bizimle paylaşabilirsiniz.